Evet arkadaşlar, tekrardan yeni bir keşfe hoş geldiniz. Maria Gayton. Gayton. Hayaletin mum söndürmesini sağlıyoruz. Haç ile avlanmasını <laughs> engellemeyi sağlayacağız. Hayalet birini kovalarken hayaleti tütsüyle geri çevirin diyor. Ya zaten her zamanki yaptığımız şeyler dostum. Bize biraz daha zor görevler verebilirsin bence. Yani sadece şu 3'teki görevi verme bize. Haçla avlanmasını engelleme. Biraz daha zor görevler ver. Böylece kendimizi ispatlayabilirim. Bu evden, yani bu ev biraz hoşuma gidiyor ama biraz da içimi ürpertiyor. Özellikle şu bahçedeki sarmaşıkların olduğu şey sanki bir örümcek ağıyla... Neyse, şimdi aklımıza kötü şeyler getirmeyelim. Geliyorum dostum. Ayna yok. Saklanacak yer yok. Tarot kartı yok. Mutfak boş. Bize Ouija tahtası vardı. Harika. Şimdi sen şurada kalıyorsun. Sen de burada kal. Yok. Bir dakika. Önce ışıkları açmamız lazım. Kemik yok değil mi? Burada yok. Kapının birini ben kapattım, birini o kapattı. <laughs> Bu boştur. Evet. Garajda mısın sen dostum? Şunu bir alalım. Fotoğrafını çektik değil mi? Evet. Çekmişiz. Çok güzel. Bak soldan ses geldi. Mutfakta garajda büyük ihtimalle. Where is your favorite room? Upstairs diyecek. Upstairs. Tamam, upstairs de neresi ama? Upstairs. Toilet. How old are you? Goodbye. 4 yaşında. <laughs> Üst kattaki tuvaletteymiş. Yavrucuğum senin tuvalette ne işin var? 30 tane oda var evin içinde. Gitmiş tuvalete. Tövbe. Akıl sağlığını da parçaladı. Hemen geliyorum.
Dur ya, buna değil. O nasıl durdu öyle? Mum görevimiz vardı. Haç ile avlanmasını engelleme görevimiz vardı ve tütsü. Şöyle yapacağız. Önce demirbaş olan ekipmanları alıp kanıtlarımızı bulacağız. Daha sonra fotoğraf makinesi ve tütsü görevini yapacağız. Zaten Ouija tahtamız var. Her türlü tütsü görevini yaparız arkadaşlar. Üst kattaki tuvalete bir gidelim. Ya şurası da öyle karanlık ki hiçbir şey görünmüyor. Sen burada mısın sen? Evet, 3 yaşında olduğuna göre eğilip de bakalım. Sen şimdi küreyi de yukarıda göstermezsin bize. Küre yok mu? Bir dakika. Benim hatırladığım kadarıyla bu evde bir tane tuvalet yoktu. 2 tane vardı. Evet, burada da tuvalet var arkadaşlar. Buraya da bakacağız. Geldim. Küre burada. Bizim ufaklık da burada tabii ki. Bak ışığı yakma. Bak bir şeye bakıyorum bak. Bir şey anlatıyorum. Lütfen ama yani. Are you here? Senin okuman yazman da yoktur şimdi. Dur. Şeyi getirelim de. EMF okuyucuyu. Aşağıda mı kaldı EMF? Burada mısın diyorum, yere şey atıyor orada. EMF'i alalım. Fotoğraf makinesini alalım. Geliyorum ufaklık. Neydi bu ufaklığın ismi? Maria. Seni gidi küçük prenses seni. Geldim. Defter. Defteri yazmamış. Are you here? Aynı boya gelelim şöyle. <laughs> Where are you? Are you here? Are you princess? Terse cevap vermiyorsun ha. Sorun değil. Kapıya en azından boyun yetiyordur. Şöyle yapalım. Evet. Hayalet küresi var. Diğerleriyle alakalı şu an için bir şey yok ama ruh telsizini işaretlemeyeceğim şimdilik. Sonuçta verebilir yani bir kanıt oradan tekrar. Şimdi 4 yaşında bir çocuğun da telsizden... Oo, unutmadan hemen alalım onu. Şunu bana ver. Bak Maria, odanı sakın değiştirme. Sana zarar <laughs> vermeyeceğim. Sen buranın ışığını da ben yakmadım aslında ama. Neyse. Garip garip şeyler oluyor burada. Yani hayaletin koşu yolundaki odaya da saklanılacağını düşünmüyorum ben. O yüzden şimdi hayalet küresi var. Şu an için bir tane kanıt bulabildik.
Evet. Şimdi burada başka herhangi bir şey yok arkadaşlar. Kapıya dokunduğu zaman bir parmak izi kontrolü yaparız. EMF kontrolü yaparız. Yalnız şöyle söyleyeyim. Çocuk hayaletlerin olduğu evler gerçekten çok tehlikeli oluyor. Yani ciddi anlamda tehlikeli oluyor yani. O hayalet yazısı olursa direkt Revenant diyeceğiz. Şimdi bir tane haç alalım. UV feneri ve tuz alalım. Bunlarla iki fotoğraf makinesi de yukarıda mıydı? Sanıyorum öyleydi. Biri burada yok, birisi buradaymış. Haçı şimdi götürmeyeceğim. Önce fotoğraflarını bir çekelim bunun. Genel bakışta mumu söndürmesi, haç lavlanmasını engelleme, tütsüyle geri çevirme var. Tamam, fotoğraf çekme yokmuş. Fotoğrafla önce bütün ayak izleri, parmak izlerini bulabilirsek çekelim. Eğer hiçbir şey bilemezsek Ouija tahtasında her sorduğumuz sorudan bir etkileşim fotoğrafı da çekebiliriz. Tabii biraz akıl sağlığını fazla yiyor ama onu da kullanabiliriz arkadaşlar. Kapı pencere hiçbir yere dokunmuş olabilir misin? Evet, dokunmuşsun. Teşekkürler. Camdan ses geldi. Ama geçmiş. Şimdi nasıl yapıyoruz? Önce bir tuzlayalım bunu. Sen orada bir kal. Bak ayak izlerine bak. O nasıl 4 yaşındaki birine göre çok büyük senin ayakların. Bizi yiyor bence bu. Kapıyı rahat bırak. 1, 2, 3. Cama boyu yetmiyor herhalde. <laughs> Ya şu kapıyı ufaklık. Tövbe. Neyse gidelim şeyi alalım. Diğer fotoğraf makinesini de alalım. Bu arada umarım fotoğraflarda bir aksilik yaşatmadım bize. Hemen bakalım. Parmak izimiz var. Ayak izimiz var. Bir tane daha fotoğraf çekeceğiz. Kanıtlardan da parmak izini işaretliyoruz. Oo. Banshee Hantu Obake. Hayalet yazısı olmayacak. EMF 5 olabilir. Projektör olabilir. Dondurucu soğuk olabilir arkadaşlar. Ruh telsizini tekrar açıyorum. Çünkü dondurucu soğuk olduktan sonra ruh telsizini tekrar kontrol etmemiz gerekebilir. Mimik çıkma olasılığı çok yüksek. Normal şartlarda mimik burada çıkmıyor ama dondurucu soğuk olduğunu varsayar da Hantu'yu çıkarırsak mimik çıkıp çıkmayacağını mutlaka ki mutlaka ruh telsiziyle kontrol etmeniz lazım. Bakın telsiz de çıktığı zaman ki çıkabilir. O zaman direkt mimiği işaretliyorsunuz. Çünkü mimik diğer hayaletlerin, daha doğrusu Hantu'nun kanıtlarıyla aynı ve bir fazla kanıtı var. Şimdi Dondurucu soğuk için nefes kullanabiliriz. Onunla ilgili bir sıkıntımız yok. Akıl sağlığımız şu an için normal düzeyde. Yanımıza bir mum değil de çakmak alalım. Evin ışıkları kapalı, bahçenin ışıkları açık. Bu çok... Neyse. Keşke her yer açık olsa da. Artık evler kendi... Of! Sen... Bir dakika, ne yapıyorduk? Şunu bir alalım. Oranın ışığını patlattı bu. Arkadaşlar, olayın şekli, rengi değişti yalnız. Sen şurada bir kal. Çakmak, mum. Şurada mum olacaktı. Evet, bunu bir alalım. Yemin ediyorum yani bir şey demeyeceğim. Are you here? Where are you? Hala cevap vermeme konusunda ısrar ediyor. Şu bende kalsın. Hatta bu burada kalsın. Sen de burada kal dostum. Sen de kal. Fener şimdilik bana yeter. Cık. Ya burada da... Ondan sonra oyunda jumpscare var mı? Var işte bak. Yani bir sarılmadığı kalıyor. Üstümüze atladı resmen ya. Hayır yani genel olarak söylemiyorum arkadaşlar. Şimdi bazı arkadaşlarımız şimdi Phasmophobia oyununda jumpscare olmadığını iddia ediyor ya. <laughs> Var. Yani yok değil. Şimdi bu burada sadece kendini gösterdi. Bazı zamanlarda da bir anda çıkıp üstünüze atladığı da oluyor yani. Benim geçmiş videolarımda da var bu yani. Hayaletle sarıldığımız videolar falan da var. Şimdi odasını değiştirdi büyük olasılıkla bu da. Evet, küre yok, değiştirmemiş. Küre hala burada. Mumu söndürdü. Projektörden ufak bir görüntü alabilir miyim diye bakıyorum. Mumu da sanıyorum projektör olmayacak gibi. Yani geç görüntü de verebilir.
Aklım çıktı ya. <laughs> Evet. Projektöre buradan görüntü alamıyorsak yukarıdan bakarız arkadaşlar. Çıkar yukarıdan bakarız. Şimdi sen benimle geliyorsun. Tütsüyle geri çevirme olayı var. Haç ile avlanmasını engelleme olayı var. Bunları zaten oradayken yapacağız. Bu arada Ouija tahtamız var. Yani şuranın ışığını patlatmasan ne vardı yani? Zaten koca koridorda bir tane ışık var. Geldin onu da patlattın. Bir çakmağı ver bana. Senin sağın solun belli olmuyor. Şöyle bir bakalım. Belki projektör varsa böyle görebiliriz. Bir şeye vurdu yine. Tamam, o orada kalsın. Orada çünkü kapı. Şimdi senin sevimli Casper seni. Hop. Projektör yok arkadaşlar. Olsaydı görürdük ya. Hayır, önümden geçtiğini de görmüyorum. O yüzden projektör yok olarak işaretleyeceğim. Çünkü hem kameradan o kadar bekledik hem buradan şu anda bakıyorum. Yok. Hantu yolu Obake çıkacak ve dondurucu soğuk da yok. İşin enteresan kısmı. Şöyle bir yoklayalım. Yok. Dondurucu soğuk da yok. Koridorları falan deneyelim diyeceğim ama yok. Dondurucu soğuk yok. Obake'yi işaretliyorum. Bir tane fotoğraf çekeceğiz. Hayalet olması çok önemli değil. Yani şartelleri mi kapattım? Bu mu yani? Give us a sign. Mumu da söndürebilirsin. Kapıya da dokunabilirsin. Uyar bize. Parmak izi olarak vermiş. Haç ile avlanmasını engelleme, geri çevirme. Neydi senin adın? Maria. Maria Gayton. Maria Gayton. Maria, are you here? Give us a sign. Hayaletin odasında çıldırtmaya çalışıyoruz yalnız. Bizimki de hiç yaptığımız iş değil. Maria.
Where are you? Şimdi pat diye çıkacak. Bak buradayım diye. Hadi Maria, yapabilirsin. Give us a sign. Do something. Şu içinde bulunduğumuz duruma... Aha, projektör var. Aha. Bir saatte geçtin yalnız oradan. Dondu. Banshee. Dur. Bu anı ölümsüzleştirmemiz lazım. Hemen bir parabolik mikrofon alıp geliyoruz. Şöyle yapalım. Sen burada kal. Hemen geliyorum dostum. Sakın bir yere kaybolma. Yukarıdaki kapıyı oynattı. Bu ne kadar çok geç görüntü verdi, gördünüz değil mi? Işıkları da açalım gelmişken. Yukarıdaki kapıyı oynattı yine. Arkadaşlar işte gördüğünüz gibi bu deliller, kanıtları toplarken ne olursa olsun acele etmemek gerekiyor. İşte gördük. Neredeyse uzun bir süre etkileşim herhangi bir şey vermedi. Tuttu orada. Şunu kapat. Evet, değişik değişik sesler çıkarıyor. Bakın iyi dinleyin. Dur, kapıyı üstüme kapatma. Give us a sign. Are you here? Ayak sesini duyuyorsunuz değil mi? Evet, konuşacak mısın? Bak gidiyorum.
Kapıyı suratımıza çarpacak. Az kaldı yani. Neyse, konuşma. Tabi her zaman Banshee'nin meşhur bir çığlığı var. Her zaman o çığlığı göreceğiz diye bir kaide yok arkadaşlar. Her zaman onu yapmıyor. Bazen farklı sesler çıkarıyor. Bazı zamanlarda çığlık atıyor. Ve hide and seek muhabbetine girmeden önce hatta size farklı bir şey göstereceğim. Şimdi bazı merak eden arkadaşlar var. Hani diyorlar ki goodbye demeden ayrılırsak ne olur? İşte goodbye demeden ayrılırsanız şu olur arkadaşlar. Hemen göstereyim size. How old are you? Rastgele bir soru soracağız. 4. Are you here? Av baş. Bakın goodbye demedim, ayrılıyorum. Buradaymış. Bakın arkadaşlar şimdi ne oluyor? Gördünüz değil mi? Av başlatıyor. Bak şuradan gelecek şimdi. Ufaklık! Neresi ufaklık bunun ya? Bu bildiğin baş belası. Şu benim tütsüyü alayım. Nasıl 4 yaşında o ya? Başındaki 6'yı unutmuşlar. İşte goodbye demeden ayrılırsanız bu oluyor arkadaşlar. <laughs> O yüzden mutlaka goodbye deyin. Tahtayla konuşurken. Bak arkadaşlara bir şey gösterdim. Seninle bir işim yok. Bırak gideyim. Görevi yapmış olmam lazım. Umarım bitmiştir. Evet. Tahtayı kırdı arkadaşlar. Gördünüz değil mi? Goodbye demeyince kendisine saygısızlık olarak algıladı. Ve tahtayı kırdı. Evet, haç ile avlanma görevini yapmasını beklemeyeceğim. Gidelim. Fotoğraflarımız tamam. Kanıtlarımız tamam. Evet, hayaleti doğru tahmin ettik. Şu görevi yapmadık. Haç ile avlanma engelleme görevi. Çok da önemli değil.